Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Buz çiçeğini <laughs>
<laughs> bugün buz çiçeğini tanıtacağız. Bunun bir özelliği var Demir. Aslında en kolay sukulentlerden biri.
çok hızlı mı büyüyor?
Hem çok hızlı büyüyor, hem çok kolay çoğalıyor. Hatta bu bunu beraber biliyorsun buraya dikmiştik tesbih çiçekleriyle beraber. Bu da verigate tesbih çiçeği, diğeri normal.
Evet.
Bak hemen o bile nasıl coştu.
Şunu göstereyim.
Üretim için dikmiştik. O videoyu da hemen yorumların başına koyayım. Oradan arkadaşlarımız buraya e, çelik kesip almıştık ve e, kök...
Ha, şuradan o zaman. Çelik.
Tabii. Aferin, bravo. Aynen. Bak nasıl köklenmiş. Çünkü köklendiğini nereden anlıyoruz? Şöyle hafif hafif tuttuğunda gelmiyor.
Sert çektiğimde yani
Yani kökler tutunmuş oluyor. Çiçekleri var. Aslında bu buz çiçeği. Fakat buz çiçeğin birkaç türü var. Yani bir de parklarda, bahçelerde, böyle yollarda büyüyen görmüşsündür.
farklı bir rengini hatırlıyorum da pek hatırlamıyorum.
Bravo, yeşil. Yani yemyeşil oluyor onlar. Bunlar böyle bak pijamalı gibi, görüyor musun?
Evet.
Sarılı beyazlı pijamalı gibi. Onlar yemyeşil. Aslında ikisi de aynı aileden. Bakımı da aynı. Her şeyi de çok kolay. Bu, bu tür de yavaş yavaş belki parklara, bahçelere yayılır. Ama o tür hep genelde böyle park, bahçe, peyzaj işlerinde kullanılıyor. Birçok arkadaşımızda da var. Bende yok şu anda sadece.
Şuradaki az solmuş gibi de bu daha açık gibi.
Sence neden?
Güneş farkı. Güneş farkı yani.
Aynı yerdeler aslında ama bak bu biraz susuz. Yani çok az susuz. Bu daha böyle suya doymuş. Yani bunun toprağı tamamen çok kuru olduğu için diyorum. Aslında çok büyük fark da yok.
Bura. Bura.
Ama şöyle bir şey var. Bunlar pijamalı ya. Mesela böyle hani bak desenleri görüyorsun.
Evet.
Pijamalı gibi düşün.
Evet.
E, bazılarının desenleri çok yoğun. Mesela böyle. Bazıları böyle pembeleşmeye başlamış uçtan. O yüzden farklı gibi göre, görüyor olabilirsin aslında. Zaten böyle büyüyor.
Ş- şurası da daha açık yani.
Daha daha orijinal. Evet, aslında daha güzel. Bu verigate kısmı daha güzel. Bunun bakımını sana şöyle anlatacağım. Bak tesbih çiçeği üretmiştik ya.
Evet.
Tesbih çiçeğiyle aynı aslında. Bak tesbihin de çiçeği tomurcuğu açmış. Bunun da böyle çiçekleri çok güzel, pembe pembe. Aslında bakımları tesbih çiçeğiyle aynı şartlarda bakıyoruz. Nasıl? Sabah e,
Öğle saatine kadar güneşte.
aslında evet, sabah, sabah böyle üç dört saat güneş alıyor. Ama sabah güneşi alıyor.
Evet.
Yakıcı güneş almıyor. Böyle direkt güneş almıyor. O merdiven çiçeklikte en köşede dikkat edersen orada hep biraz daha az güneş isteyenler var.
Evet.
Onu öyle konumlandırmıştım. Daha sonra sana onu beraber video çekeceğiz. Niye o orada? Niye öbürü uçta? Çünkü güneşin geliş yönüne doğru.
Olabilir.
Sabah üç dört saat güneş yeterli oluyor. Bu sukulentlere normalde çok kontrollü su veriyoruz biliyorsun, çok suyu sevmiyorlar diyoruz ya.
Evet. Bu çok sulu.
Bu bir tık daha fazla seviyor.
Seviyor.
Yine toprağa kuruyunca su veriyorsun. Ama böyle hemen yağmur yağınca çıkarıyorum bunları biliyorsun.
Evet.
Hemen elimde su varsa ekstra dökebiliyorum. Yani, e, hani çürüme ya da şu bu yapmıyor. Çünkü suyu seviyor. Böyle sarkarak büyüyor. Bak görüyor musun? Böyle sarka sarka, sen tut istersen. Çok da tatlı. Gerçekten çok seviyorum. Ben bunu İzmir'de hani Ünal Kaktüs vardı. Ben sürekli gidiyordum, hatırlarsın.
Evet.
Oradan almıştım ilk ama minicikti. Nasıl heyecanlanmıştım ve böyle uçları pembeleşmişti artık. Her yeri sardı. Böyle küçük.
Kestiğimiz yer, yer, yerden yavru geliyor mu?
Tabii ki bak bravo. Ee, bakalım nereden kesmiştik? Mesela biz bu saksıyı bundan keserek yaptık.
Ha.
Videoda beraber yaptık aslında.
Pek hatırlamıyorum onu.
Bayağı oldu. Yo, yo, çok video çektiğin için tabii yedi yüze yakın video çektiğin için. Mesela bakalım nereden kesmişiz? Bak aslında şuradan Demir, bak şuradan kesmişiz en dipten.
Evet.
Bak bir, iki, üç, dört, bak dört, beş kafa gelmiş, görüyor musun? beş tane daha rozet çelik gelmiş.
Evet.
Yani bunları, bunu bayağı budamıştık. O videoyu hem sen izle hem arkadaşlarımız da izlesin. Bunu biraz böyle şey bırakmıştık. Hani sanki, e, seyrek bırakmıştık.
Evet.
Doğru kelimeyi bulamadım sana nasıl anlatacağımı. Şey, ama bak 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 şuraya bak. Kestiğimiz yeri görüyor musun?
Evet.
Bak buradan kesmiştik. bir, iki, üç kafa gelmiş, görüyor musun? Ve dipten de hala geliyor. Yani budadıkça, kestikçe çoğalıyor. Kes, kır, dik, bitti. Bu kadar. Şimdi mesela, e, bunu, bunu elleme artık. Bu sarksın biraz. Yine bundan çelik al. E, şu kısmı da elleme. O kısım <laughs> o kısım benim.
Peki.
Hem, hem tabii ki istediğin yerden, hem senin de, e, artık bundan olması lazım.
Şuradan alayım mı istersen?
Çünkü senin üretebileceğin, tavsiye ettiğim en kolay tür. İleride tabii al.
Şunları alıyorum.
İleride mesela böyle minik minik satış yapmak ister misin çiçeklerinden? Benim gibi.
Olur da yani ben <laughs> senin gibi satamam mı?
Niye satamazsın oğlucuğum minik minik?
Yani sen de sen de sen ben satmam ki onu.
Niye ben satıyorum senin çiçeğini canım?
<laughs> Diktim bari.
<laughs> Herkes çiçeğini sen çok Bak çok güzel oldu.
Oldu mu?
Bravo.
Çok mu dibe diktim dibe?
Çok, yok, çok güzel oldu. Şimdi ne zaman su veriyorsun buna köksüz?
on beş gün sonra. Ya, ya, ya da yirmi gün sonra yani.
Tahmini on beş gün. Aynen on beş yirmi gün sonra su veriyorsun. Zaten hemen kökleniyor. Köklenme problemi yok yani.
Evet.
Ve bir tane daha yanına dikebilirsin. İstersen tek olmasın çiçeğin.
Hayır. İyi gömdüm ya. Pek şey yapmak istemedim bu arada.
Aha, bravo, onu bozmak istemedin. Yok yok, artık tamamen öğrendin aşkım. Herkes de çok beğenmiş son videonda zaten dikme şeklini.
Mesela ileride şeyi söyleyecektim sana. Bunları üretmek istiyorsun ya sen. Hani mesela diyelim ki küçük küçük satış yapacaksın.
Evet. Evet.
Sana ilk tavsiye ettiğim türler bir tesbih çiçeği, bir bu. Hem hızlı boy büyüyecek.
Hayatım yani senin arkadaşlarından bundan çok vardır bence.
Tamam da olmayan da senden alır. Herkeste var. <laughs> Vay arkadaşlar, ticari zekaya bakın, düşünceye bakın. Tabii ki herkeste var ama çok ekonomik bir tür, anladın mı? Mesela biz bunu üretecek olsak diyelim ki beş böyle saksı ürettin.
Tabii anne.
Mesela üçer dal diyelim.
Oldu mu bu?
Oldu, tutacak aşkım, o çok da güzel oldu. Aynen, orayı sabitle. Diyelim ki mesela beş tane saksı ürettim bundan. Böyle iki kafalı iki kafalı düşün.
Evet.
beş saksı ürettin, beş liradan satacaksın. Allah bereket versin. Hani o şey değil ki.
Aslında şey, sen gitsen pazara, sen orada adamlarla konuşsan, onu,
Sana çiçek almak için mi?
onun ayağı satsan bu, bu bunları aslında orada.
Ay yok oğlucum, öyle şeylere hiç girmem. Ben kendi çiçeğimi satamıyorum biliyorsun. Niye?
Öyle değil.
Çünkü çalıştığım için.
Adamlara di, di, di- diyeceksin toplu al bu, bu, bu bunları elli T L'den yüz T L'den.
Aşkım öyle şeylere gerek yok. Neden biliyor musun? Biz hobi olarak yapıyoruz. Bak aslında sen de biliyorsun bunu. Mesela istesem ben ticari anlamda biliyorsun bütün vergim her şeyim tamam.
Biliyor.
Ne yaparım? Toplu alıp satarım. Değil mi?
Tabii.
Ben buna neden girmek istemiyorum?
Niye?
Çalışıyorum. Benim bir işim var.
Tamam işte ben. Ha, tamam hadi.
Benim bir işim var. Benim bir hani kendi alanımda bir işim var. Ha ama kendi işim olmasaydı mesela hani öğrendik her şeyi, yıllardır emek verdik. Hem hobi hem işte birçok arkadaşımız gibi ne yapardım? Toplu alıp satardım ya da bir yerlere toplu verirdim.
Tabii.
Ben ne yapıyorum mesela yıl içerisinde? İşte beş tane bundan üretiyorum, beş tane bundan üretiyorum, bir iki tane özel tür üretiyorum. Çelik. Ne yapıyorum? Bir kere post açıyorum bak.
Tabii.
Instagram'da gösteriyorum değil mi? Mesela fiyatını da açık yazıyorum. Ben hani öyle gizli de yazmıyorum. Vergi sorunum ya da böyle bir şey sorunum olmadığı için. Ne yapıyorum? Hemen yasal yani bir sorumluluğum olmadığı için, bu anlamda izinlerimi tamamladığım için ne yapıyorum? Hemen onları gösteriyorum.
Tabii.
Almak isteyen alıyor. Kargoları da sen götürüyorsun zaten hep.
E, tabii.
Bugüne kadar arkadaşlar benden çiçek alan arkadaşlar varsa çok nadir satış yapıyorum ama vardır mutlaka. Bütün kargolarınızı size Demir ulaştırdı. Aslında o ulaşımdan sorumlu bakan da evde. Ama böyle de seninle de bak böyle sohbetler yapalım. Niye biliyor musun? Çünkü hiç bunları biz konuşmamıştık seninle bugüne kadar.
Tabii.
Tabii aşkım. Ama böyle toplu satışlar değil. Sen de hobi olarak mesela ürettiğin çiçekleri belki birkaç yıl sonra, ama bu hemen olmaz. Bunu anaç yapacaksın, yedeğin olacak, üreteceksin, satacaksın.
Tabii annem. Tabii anne.
Ona göre toprağını alacaksın. O para tabii ki yetmeyecek bile belki ama en azından sana destek olacak küçücük. Bunu da üretmiş oldun. Şimdi bunu sabah güneşi alan yere koyacaksın. Şunları bir sular mısın? Mesela nasıl sulayacaksın? Önce onu sula. Önce anaçların olacak sana. Hatta şey diyorum, o buradaki raflardan birini sana mı tahsis edelim? Yani boşaltalım.
Olur.
Olur mu? Sabah güneş alıyor. Zaten yaz da geliyor. En azından risk almasın.
Yeter ben bence.
Bence bol bol sula işte. Bunda korkmaman gerek hiç. Bunun üstelik ne, neyde dikili biliyor musun? Bahçe toprağında dikili. Diğeri de bahçe toprağıyla karışık sukulent toprağında dikili. Yani bu ne demek? Toprak seçmiyor demek. Hem ekonomik de bir çiçek demek. Çok da güzel büyümüş kızlarım. Böyle suyu aldıkça aldıkça böyle dolgunlaşıyor. Yo, şey, yaprakları yıkamak zorunda değilsin. Dibine dökebilirsin. Bak alttan çıktı, çok güzel. Gidiyor, akıyor, gidiyor.
Bir iki mi yine ya?
Sen bilirsin nasıl istiyorsan. Yani aksiyon istiyorsan yıka.
<laughs> Peki.
<laughs> Beğendin mi bu türü?
Tabii anne. <laughs>
Çok güzel. Tabii ki aşkım. Hem üretim için, bak üretmek isteyenler için sen de dahilsin buna. Şu an öyle bak, üretim yapmak istiyorsun. Hem kolay büyütmek için hem böyle dolu dolu saksılar isteyenler için en kolay türlerden biri buz çiçeği. Buz çiçeğinin birkaç türü var. Bu renkli olanı, renksiz olanı var. Hepsi de aynı kategoride. Böyle dostlar, bugünkü sohbetimiz ve üretimimiz böyle. Hepinize sevgiler.
Sevgiler arkadaşlar.